Arkadaşlar merhabalar, tekrardan hoş geldiniz. Bugün dostlarım tüm hesaplarıma gireceğim ve tüm hesaplarımdaki tüm inşaatları çalıştırmaya çalışacağım. Spontane bir video oluyor benim için de. Diğer hesaplarda durumlar ne, ne yapacağımı hiç bilmiyorum. En azından bir on on beş tane inşaatçı çalıştırırım diye tahmin ediyorum dostlar. Şimdi ilk etapta ana hesabımız altı inşaatçımız boşta. Şöyle bir şey yapacağım. Hiç ganimetim yok, rünüm yok, oyun bu yok, hiçbir şey yok. Fakiriz, fas fakir bir hesaptayım şu an arkadaşlar. Çünkü kullandım hepsini. Şimdi bir kara iksir rünümüz var. Onun dışında başka da bir şey yok. O yüzden e, bizim çok ciddi miktarda bir altına ihtiyacımız olacak. En azından altını hızlı hızlı kasıp aradan çıkarmaya çalışacağız. Buradan da dekorasyonumuzu da bir alalım. O da bir aradan çıksın. Aha da şöyle yerleştirdik mi? Okeydir kemerimizi. Gayet güzel. Şimdi buradan da ganimet alabilirim aslında takas bölümünden. Çünkü artık hiçbir şekilde cevher mevher hiçbir şey alamıyorum. Değil mi? Evet, alamıyorum. Buradan altın okeydir ya. Sanki şöyle on beş on beş altın alalım abicim şöyle. Çünkü Supercell'in daha fazla vereceğini düşünmüyorum dostlar. Buna da altınımızı almış olduk. Hatta ve hatta şuradan normal bu düzendeyim. Sebebi ise efsane lige çıkmak istemiyorum. Millet bana dalsın, kupasını mupasını şeyini alsın çıksın yani. Diğer şekilde sürekli bana saldırıyorlardı vesaire. Asker bırakıp çıkıyorlardı, kupam yükseliyordu. Efsane lige çıkmak istemiyordum dostlar. Bu sebepten dolayı. Şimdi bir de şuradaki ganimetimizi bir çevirelim. Kara iksirimiz çok ciddi var dostlar. Aha da şuradan bir yardımcı kulübesinden kaynak dönüştürelim. Altın. Altına sadece ihtiyacım var. Altınımızı aldık. on beş milyon. Şöyle bir şey yapabilir miyim? Depoları basmamak için direniyorum da. Ee, güdümlü mayınlar değil artık, ben burada e, süper şarjlara dönmek istiyorum. Yani mantıklı olan destek asker, destekleyici savunma binalarına e, yönelmek ama sanki şuradan bir sekiz milyona şuradan bir tane bunu basabilir miyim? Evet, bassam beş gün yapıştır. Bitti ganimetim. yedi milyonum var aslında, bitmedi de. Ee, şöyle bakıyorum. Şuradan çok yönlü kule. Yapıştır. Bundan zaten bir keresi kalmış. Gayet güzel. Zaten buradan çok fazla ganimet sıkıntısı yaşayacağım pek sanmıyorum. Bir iki saldırı yaptık mı altınımız yine kasılacaktır. Bir tane altın e, deposu bassam artık yeridir diye düşünüyorum dostlar. Bir okçu kulemiz var. O hmm, bir gün basayım lan. İptal et, etseydim iyiydi. İptal etseydim iyiydi. Eee, niye diyeceksiniz? Elmas'la yedinci inşaatçımı ona çalıştıracaktım. Evet. Yapacak bir şey yok. Bu hatamdı. Şimdi bir dakika bir şey yapacağım. Şuradan ben geçen gün Trace hesabındaki tüm inşaatçıları çalıştırdım diye hatırlıyorum. Bu hesapta işim yok. Güzel. Ee, bir Ank hesabına gireyim. Burada altı inşaatçım sanırsam boşta. Ona evet. <laughs> Maalesef. Tamam, bunda sıkıntı yok. Bir de şurada Şimşek hesabına. Onda birkaç inşaatçısı boşta olduğunu düşünüyorum. Ee, iki inşaatçısı boştaymış. Bu, buradan bir bakalım. Bu iki inşaatçıyı nasıl çalıştırabiliriz? Rünümüz var mı ya? Bir rüne patlatsak o da yok. Altından var mı? Altın ürünümüz o da yok ama sanki birazcık ileride olabilir. O zaman bir görev patlatsak nasıl olur hızlı bir şekilde? Mesela bunu bitirebiliriz, bunu bitirebiliriz. Zaten dört yüz puanımız gelse okeydir. Bir saldırıya bitmiş olur ama bu orduyla mı? Bu orduyla la hiç şey yapmayalım. Direkt böyle saldıralım. Üçlü kalabileceğimiz özellikle. Çünkü diyor ki asker bırak, bir de ganimet kas, az altın kas diyordu.
Özellikle bir, bir buçuk iki milyon alabileceğimiz bir köy olsa çok tatlı olacak. Bu hesabı da aradan çıkartacağım. Ee, ve hızlı bir şekilde e, inşaatçılarımı çalıştıracağım. yüzde yirmilerde gelecek altın bilet de var. Bu arada hatırlatmakta da fayda var. Olur da herhangi bir şekilde arka plan kostüm veya bir şey alacaksanız içerik üretici kodumuz Clash Tuber. Bunu yazarak destekleyebilirsiniz. Buradan bir nokta üç milyon hiç de fena değil abicim. Şöyle direkt e, yardıralım. Etrafı temizleyip çıkacağım ya. Hiç şöyle e, direkt saldırmaya niyetim yok yani. Tamam mıyız? Şuradaki al, şurayı alır mısın? Alırsın, güzel. Hatta buradan kara iksir deposunu da alalım ya. Hatta Kane tek başına alır mı? Alır alır. İçinden geçer. Hatta şuradan bunu da bırakayım, desteklesin orayı. Ee, üçleyelim ya. Hiç uğraşmayalım agalar. Şuradan direkt atlama büyüsü. Ne bileyim atlama büyüsü. Orduyu gönder. Şöyle minyonumuz var. Koruyucuyu yolluyorum. Bir öfke büyüsünü şu noktaya doğru atacağım, içeriye doğru dostlar. Bir öfke büyüsünü de sağ tarafa doğru atacağım. Şu noktaya dondurma. Dondurma. Güzel. Şöyle hemen bunu da yolladık. Dondursun e, minyon prensimiz hızlı bir şekilde. Kralın özelliğini patlatıyorum hiç beklemeden. Şöyle bir şifayı da atalım. Kraliçenin de özelliğini basıyorum. Bitti. Tertemiz. Çok hızlı bir şekilde üçledik. Ne üçlemek istedim biliyor musunuz? Yıldız bonusundan yararlanmak için. O aklıma geldi. Dedim üçleyelim aradan o da çıksın. Yıldız bonusundan da ganimet gelecek. Yoksa e, sadece ganimeti almayı ve çıkmayı düşünüyordum arkadaşlar. Basit bir köydü zaten. Hatta üçlük atmasak yeridir ama neyse bu seferlik üçlük atalım. Diğerlerini üçlük atmayacağım. Çünkü çok fazla da kupa çıkmak istemiyorum. Güzel. Bonusumuz gelmiş olması gerekiyordu. Burası iki yıldızdaydık lan biz. Acaba diğer hesapta mı iki yıldızdaydık? Neyse karıştırmış olabilirim. Şuradan da birazcık e, ilerleyeceğiz. Güzel. Bunlar kalsın. Etkinlik bileti almadım buna. Almayı düşünüyorum ama nedense arkadaşlar. Güzel tatlı bir nokta dört milyon. Hemen şöyle yapacağız dostlar. Hiç e, kasmaya gerek yok. İçeriye girsinler şöyle ordu. Tamam mı? Şunu yukarıdan bırak. Birkaç tane de Valkür temizlik için bırakacağız. Ordu maksat sağa sola kaymasın. E, şampiyonumuz yok. O yüzden direkt ordunun hepsini şöyle içeriye doğru yönelteceğim dostlar. Gayet güzel. Şöyle gönderiyorum tüm Valkürlerimi de. Şöyle içeriye doğru ilerleyecekler ya. Şöyle koruyucunun özelliğini patlatıyorum. Bir öfke büyüsü hiç beklemeye gerek yok dostlar. Çünkü içeriye girecekler ya. Bir öfke büyüsü de şu noktaya patlatıyorum. Mükemmel. Zaten içeriği mahvediyorlar. Bir şifayı atalım şöyle. Çünkü buradaki zehir büyüsü vesaire biraz sıkıntı yaratabilir. Birazcık minicik. Onun dışında kralın özelliğini patlat. Kraliçenin özelliğini bas. Bitti bu kadar. Üçlük atmasak da yeridir. İki yıldız aldık değil mi? Gayet iyi. Şuradan bir dondurmayı atabilirim aslında teknenin olduğu yere. Klan kalesini beklemiyorum çünkü arkadaşlar. Direkt olan ordularımdan saldırıyorum. Klan kalesini artık gerek bile duymuyorum arkadaşlar. Saldırı yaparken yine çok rahat bir şekilde etkinlik askerleriyle üçleniyor. <laughs> Evet. O yüzden etkinlik bitene kadar bu şekilde devam. Etkinlik bittikten sonra yine klan kalesine birlikleri falan alırız. Rahat rahat bir şekilde e, ilerleriz. Şuradan üçlük atmasak da yeridir demiştim dostlar. Ama iksirimizi de aldık mı?
Niye üçlük atmayacağım? iki yıldız da beni kurtarıyor. Tamamdır. Çok fazla kupa çıkmaya gerek yok. iki yıldız da dediğim gibi beni kurtardığı için şuradan da biraz ganimet alabilirim. Ee, ne basabiliriz? Güzel bir soru. Büyücü kulesi yapıştırsam mı? Yapıştır gitsin hiç düşünmeden. Şuradan da iksire bir şeye basmak istiyorum. Altın deposu var. E, duvar var. Başka bir şey var mı? Kara iksir deposu var. Büyü fabrikası var. Aslında hmm, bir saldırıya kara iksir deposunda basıp aradan çıkartabilirim. Bunu kullanabiliyor muyum? Şunu bir satın al diyeceğim. Satın aldık mı? Aldık. Güzel. İksire şunu bir buçuk milyona kar ettirsek. Böyle bir buçuk milyon buradan geldi. sekiz nokta altı milyon. Kara iksir deposunda basıyorum abi. Aradan çıksın, bu da gayet güzel. Şöyle şuradan da katkımızı yine bulunalım. Elimizde kalmasın. Şuradan demiştim ya, ilerledik. Altın deposunu yeni aldım bu arada. yüzde on beşleri basmadan mı yaptım? Evet, yüzde on beşleri bas-, basmadan yaptık. Yapacak bir şey yok. Neyse şöyle dört güne bir bu hesaptan bir video daha patlar o zaman arkadaşlar. Belki duvarları fullüyorum diye bir seri de çekebilirim. En azından bu, e, az etkinlik askerleri varken aradan çıksın diyorum. Şu bir ikinci hesabıma da bir bakayım, oradan da bir inşaatçım boşta ama onu ben duvar kasmak için sanırsam, e, ben boşa çıkarmıştım. Hiç şey yapmaya gerek yoktu diye düşünüyordum. Bir şeye basmaya gerek yoktu. Çünkü duvar basıyorum sürekli arkadaşlar. Kara kışlamız var. Kara kışlaya basarsak dokuz gün. Hmm. Düşünüyorum mantıklı mı değil mi? Şuradan birazcık ganimetimiz var, alalım. Şunu dönüştürsem üç milyon değil mi? bin elmas istiyor. üç milyon. yedi milyonumuz olacak. dokuz milyonumuz olsa ne olur? Altın olarak düşünüyorum. dokuz milyona iksir deposu basabiliyoruz. Başka da bir şeye basamıyoruz. O zaman ne yapalım biliyor musunuz dostlar? En iyisi. Bu böyle kalsın. Hatta şunu bir dönüştüreyim bak tekrardan. Şöyle dönüştür. E, direkt hepsini iksire dönüştüreceğim. Gayet güzel. Ne kadarımız oldu? yedi nokta dört değil mi? Şuradan ben bir dört milyona daha bas. Buradan altına dört milyona daha basıyorum. Şuradan tekrar toparlıyorum ve dört milyon, tekrardan bir dört milyon. Kaldığım yerden devam kısacası. Şunları da basayım, duvar yüzüklerini. Elimizde kalmasın. Bunları da aradan çıkartmış olacağım olabildiğince. Sonra altı nokta dört milyonları basacağım. Şuradaki en azından on altıncı seviye duvarları bu hesapta bitirmek istiyorum. Güzel güzel yavaş yavaş bir şekilde. Geçen bunları bastım yanlışlıkla fark etmeden. Bunlar yerine bunları basmak daha mantıklı olacak ilk etapta. Bu arada bir şöyle ana hesabımıza tekrardan bir girelim. Sonra bir ev, e, klan savaşlarını da yapmak istiyorum. Aradan çıksınlar en azından. Güzel, dört inşaatçı biraz zorlayacak bizi ama problem değil. Hatta ordumuzu değiştirebilirim ya. Şunu bir basayım şöyle. Ee, buradan ordu mu değil mi düşünüyorum. Ordu değil aga ya. Valkür'ü alacağım direkt. Direkt Valkür'ü alacağım, yapıştır gitsin. Oy, bir nokta sekiz milyon. Nasıl yapalım? Şöyle yapalım, olmadı. Bunu uzaktan bırak. Şöyle temizlesinler. Güzel. E, belediyeyi de almak istiyorum. Şöyle bir duvar yıkıcı fena olmayacak. Bir duvar yıkıcı da şuraya fena olmayacaktır. Güzel. Şöyle gönder. E, seni de yollayalım aga. Birkaç tane yollasak yeterli. Zaten yine Valkürler e, şampiyona sıkarken aradan böyle indirecektir. İksiri de alalım. Duvar basarız. E, şuradan seni alalım. Klanın kalesini alalım.
Düşünüyorum ne yapabilirim. Kral kraliçeyi de şöyle bıraksam okeydir ya. Şampiyonla birlikte. E, koruyucudan birlikte pardon. Şöyle yukarıdan hemen Valkürlerin geri kalanını yolluyorum. Yeterli olacaktır diye tahmin ediyorum. Şöyle aldık klan e, şeyde altın deposunda. Şimdi şampiyonu şuradan yolla. Ee, şu noktaya bir atlama atacağım dostlar. Şöyle bir atlama bu noktaya atacağım. Bir atlama da şu noktaya atacağım. Artık gittiği yere şöyle bastım kralın da özelliğini. Kelle avcıları yapıştırdık. Güzel bir öfke büyüsü fena olmayacaktır. Güzel koruyucunun özelliği geliyor birazdan, yükleniyor yükleniyor. Şöyle bassam güzel olur. İçeri doğru ilerliyorlar. Yapıştır bir öfke büyüsünde. Şu noktaya bir dondurma fena olmayacaktır. Şampiyonu kaybetmişiz dondurmayı geç attığımız için. Şu noktaya da bir dondurma atarsak okeydir gibi. Şöyle kraliçe orada öldürmeye çalışıyor hala ama ne yapacak bir şey yok. Bekleyeceğiz. Şöyle bir dondurma daha atabilirim. Güzel ama geç attım dondurmayı. Yapacak bir şey yok. Kraliçe ne yapalım seni biliyor musun? Hmm, özelliğini bekletelim. Özelliğini bekletelim şöyle. Gayet güzel. Valkyrie'yi sonunda öldürebildi. Acaba yukarıdan devam eder mi yoksa direkt e, çoklu havana doğru ilerler. Yukarıdan devam etti. Bizim için daha okey gibi. Aa, kasırgaya takıldı, yapacak bir şey yok. Ee, klonlu şeyler vardı bizde. Klonlu kraliçeler ve e, savaş figürü ekipmanı vardı. O yüzden şöyle hemen çıkartıyorum. Şifacılar varmış. Çok iyi oldu aslında. Daha iyi oldu. Kraliçemiz olabildiğince şifa basılacaktır diye umut ediyorum. Öldürmese. Hadi lan. Güzel. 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 Seken topla da değil burada. Biraz şifa daha bassa mükemmel olacak. Altında zaten hepsini aldık. Üçlemek de gibi niyetim yoktu. Çıkışımı verebilir miyim? Verebilirim. Gayet iyi. Buradan da bir beş nokta üç milyonumuz oldu. üç yüz yirmi bin de bonus. Neredeyse iki nokta bir milyon ganimet geldi arkadaşlar. Gayet iyi. Var mı buradan altın altın almadığımız? Şöyle altlarda bir iki milyon oluyor ya. Yok, hepsini almışız, tamamdır. Evet dostlarım, neredeyse depolarımı fullledim. Nasıl mı? Aha da, aha da böyle arkadaşlar. Şöyle orduyu gönder. Kral kraliçe. Şunu da şuradan gönderelim. Duvar yıkıcılar. Diğer Valkyrie'leri de buradan gönderiyorum abicim. Şampiyonu buradan. Bir öfke büyüsü, bir öfke büyüsü. Şöyle hızlı bir şekilde koruyucunun özelliğini patlatıyorum. Zaten içeriye giren Valkyrie'ler ortalığın içinden geçiyorlar arkadaşlar. Ve her saldırıda eksi yiyerek hem de arkadaşlar ganimetimi kasıyorum. Şöyle kralın da özelliğini basalım. Gayet güzel. Şampiyon da şöyle belediye binasını alacağız bu sefer. Şöyle hemen dondurmamı da atayım. Gayet güzel. Şimdi çıkışımı yapabilir miyim? Yapabilirim. Tek yıldız bana fazlasıyla yetiyor. Çünkü bir nokta sekiz milyon iki yüz üç yüz de bonus geliyor. Genelde her saldırım iki milyonda tamamlanıyor ve yirmi altı buçuk milyonumuzu yapmış olduk. Şimdi şöyle aşağı doğru gelecek olursam ne yapabilirim? Şöyle cehennem kulesi var iki tane. Şuradan bir bas. İkincisi de hemen şöyle altında olması gerekiyor. Onu da basacağım şöyle. Gayet güzel. Artık süper şarjları çünkü aradan çıkarmak istiyorum. Son iki inşaatçım kaldı. Bir tanesini daha şöyle basacağım. Ee, altı milyona bunu bassam mı?
Bir tane cehennem kulesi daha varmış ya burada ya. beş milyon. onu da basayım. O da aradan çıksın cehennem kulesi. Başka bir şey var mı? Bir tane de büyücü kulesi. onu da bastık mı? Gayet güzel. Şimdi her şeyi bastık değil mi? Güzel. Klan kalemiz nerede? Klan kalesindeki ganimetle birlikte o bir inşaatçı mı? E nerede Goblin inşaatçı? Goblin inşaatçı nerede? Şunu bir atayalım buraya. Goblin inşaatçımız yok. Şu an bir kazıklanmış gibi hissettim. Çünkü bunu basacaktım. Klan kalesi nerede? Çünkü bu düzende klan kalesine alışık değilim. Nerede lan klan kalesi? Aha burada. Burada biraz ganimetim vardı çünkü. Ee, <laughs> geçmiş olsun. Şunu basabiliyorum. beş yüz yetmiş sekiz. Oy. Bu bitecek değil mi? beş yüz yetmiş sekizde. Goblin inşaatçı olması lazımdı ama ya. Biz, biz niye kazıklandık Supercell? Olmaz ki böyle. Neyse. Şöyle düzenimizi değiştirelim. Değiştirelim de bir duvarımız eksikmiş. Yapacak bir şey yok. Şöyle bas abicim. Gayet güzel. Kaydet diyelim. Buradan devam aga, yapacak bir şey yok. Ee, diyerekten bu hesabımızın işi bitmiş oldu. Şimdi bir de şöyle bir şey var. Bir dakika. Şunu da basabilir miyim? Bas gitsin bunda. Bu da en azından aradan çıkmış olur. Hızlandırabiliyor muyum? Hızlandıramıyormuşum. altı, altı günü var. yirmi üç milyon kastımı şuradan da görebilirsiniz arkadaşlar. Bir hemen beşinci sıraya çıktım. Güzel. Hemen şöyle e, buradan tro-, e, Trollköy hesabımıza girelim. Buradan bir bakalım ne yapabiliriz, ne edebiliriz. Buradan da sürekli değişiyor arka planlarım. Her giriş çıkışımda. Hatta bakın tekrar girip çıkayım. Şöyle bunu ayarlamak çok daha mantıklı arkadaşlar. Ben daha yeni yeni anlıyorum bunun değerini. Böyle her girdiğinizde çıktığınızda farklı bir arka plan, farklı bir hissiyat veriyor arkadaşlar. Şöyle tekrardan mesela girip çıkayım. Yanlış hesaba girdim. Tekrardan böyle değiştirdim mesela. Şöyle hızlı bir şekilde gördüğünüz üzere yine farklı bir hesap arkadaşlar. Sürekli değişiyor hesaplarım. Burada ne yapabiliriz onu merak ediyorum. Burada hiç şeyimiz var mı? Hiçbir şeyimiz yok. Şöyle birazcık ganimetimiz varmış burada. Burayı toparlayalım. Aa güzel, buraları açmamışım. Hiç açmamışım. Bakalım ne çıkacak. Hiçbir şey çıkmayacak ama yine de biz başkent altını. Ee, ne çıkacaksın abi? Pankek. Ne çıkacaksın? Sıradan sıradan sıradan. Kara iksir. Ender'den de bir tane atıştırmalık patlat bize. Başkent. İki tane başkent altını vermezsin. İki tane sandığım çöp oldu zaten. Pankek. Allah razı olsun ya. Şöyle tekrardan bir tane alalım şöyle. Sıradan sıradan. Ne vereceksin? İksir. Yani destansı klan evi çatısı. Hiç sevinmeye gerek yok. Oha kitap. Vallahi kitap. Güzel. Bunu kullanırız aga. Kitabın geleceğini hiç tahmin etmiyordum bu arada. Klan Kalesi çatısıyla kendimi böyle şartlandırmıştım. Bak bu Klan Kalesi çatısı işte. Hadi. İnşaat iksiri. Fena değil. Güzel. Vallahi güzel. Hiç şey yapmadım yani. Güzel. Kudretli lezzet. üç savaş boyunca vesaire. Cart çurt o muhabbet işte. Şöyle bakalım. Ender. Başkent altını mı vereceksin? Allah'ım başkent altını nedir ya?
İnşaatçı lokması. Bakalım ne verecek. Ee, güç pankeki. Bir tane, bir tane daha ver bakayım. İnşaatçı iksiri. Bir efsane bir patlasaydık güzel olacaktı ya. Klanın kalesi pastası. Bir de bunu alalım. Lan çöktü oyun lan. Oyundan attı beni. <laughs> Bir dakika. Çok saçma bir şey oldu. Aha, ne vereceksin? Klan kalesi pastası. Şuradan da bunu alıyorum. Güzel. Bir dikebilir miyim? Bir herhangi bir yere fark etmiyor. Güzel. Şöyle abicim bas abi bunu. Buradan da yirmi beş elmasımızı alalım. Klan kalesinde hiçbir şey yok. on bir milyon iksirimiz var. Buradan bir laboratuvara bakabilir miyim? Ee, hiç düşünmeye gerek yok gibi ya. Valkürlerimi bassam lan Valkür. Demedim. Buradan ne yapabiliriz? Düşünüyorum otuz dokuzdan kırk. Basılır mı? Kahraman salonu bir açalım. Bunu kırk yapabiliriz. Bunu da seksen sekize basabiliriz. Bunu kırk yaparsam basabiliyor muyum bir daha? Hmm. Bir dakika bir, bir fullleyelim ya şöyle. Var mı? Şunu yapıştır. Ee, şuradan direkt kendimiz bir basalım. Basabiliyormuşuz ya. Devamı varmış lan bunun. Oha. Bunu basabiliyor muyuz? Hayır. Diyor ki bunu yükseltmen lazım. Yani bahsettiği şey klan evi, e, yeni binası. Nerede lan klan evi? Aha da burada. Bunu basmamız lazım. Basamıyoruz. O zaman fullenmiş ol-, olmuş oluyor otomatikman. Sıkıntı değil. dört yüz bin de ganimetimiz burada. Bakalım ne yapabiliriz burada. Uzun zamandır da girmemişim ya. Atölye kışla var iksirle basılabilecek. Altınla hava savunması var. Bir tane de göz kırptı bize. Onun dışında e, toplar moplar var. E, bir de X sayıları var. Ağır savunmalardan gireceğim ya ben. Direkt on üç milyon seken top. Çoklu okçu kulesi X sayı. Hedeflerimizi belirledik. En ağırından girdik arkadaşlar. Bu arada altın bilet altın bilet varmış indirimli indirimli. Patlar mı lan? Patlatalım mı? Ne diyorsunuz? Altın bilet. Sanki fena olmayacak gibi ya. Bir Clash Tuber patlar bize. Şöyle bir Clash Tuber yapalım. Kodumuzu gönder diyelim. yüz T L'ye bir tane altın bilet. Fena olmaz ya. Vallahi aldım. Aldım mı? Satın alım işlemi başarılı. Şöyle altın bilet de çaktım arkadaşlar. Güzel. Şöyle yüzde onları da alalım. yüzde on beşleri hatta alalım. Sezon bankalarını alalım. İnşaatçı üstünü alalım. Onu aldık. Bunu aldık. Bir savaş kitabı da burada var. Ee, savaş kitabını alamıyormuşum. Tamam. Şimdi şöyle dokuz milyonu basalım. dokuz binimiz kalacak ya. En azından diyorum dokuz nokta üç milyon. dokuz nokta on milyonluk bir şey var mı böyle on milyona yakın altın. Onu basacağım direkt. Ee, büyücü kulesi var arkadaşlar. O zaman şöyle yapalım. Direkt biz e, seken topu basalım. Böyle iki milyon kasacağım yine, hatta bir nokta bir milyon iki milyona kasarız diye düşünüyorum. Şuradan Valkürleri tekrardan basayım. Ee, Valkürlerimiz en sağda. altı seviye ama yapacak bir şey yok. Hatta şöyle bir orduyu güçlendirsem en azından bir saatlik benim işime yarayacaktır. on bir seviye yükseltmiş olduk. Daha sağlıklı olur. Sonradan burayı çalıştırırız. Maliyetler bayağı düştü baksanıza. Bunu basalım mı on bir gün, bunu fullleyelim hatta. Ben yine galiba ganimet kasmaya kaptırdım. on bir milyon oldu dostlar. Şöyle hemen yukarı doğru tekrar kaydırayım. Seken top var. Çoklu okçu kulesi var. Çok, e, çoklu okçu kulesini direkt basıyorum on bir milyona. Aradan çıksın. Bu arada iki görev daha bitirdik. Deme yüzde yirmileri geldik. Yok daha gelmemişiz. Onlara birazdan geliriz. Ne bitirebilirim mesela? Duvar yıkıcı alabilirim. E, en azından bu bitebilir hızlı bir şekilde. Tesla bitecek işte. E, ne bileyim başka bir şey var mı? Bir öfkeli bar var. Ha, bu inşaat üstü görevleri.
Bir de barınma alanı kadar işte ganimet, işte büyü kullan vesaire. Zehir büyüsü kulesi, tamam. Zehir büyüsü kulesi mi dedim? Zehir büyüsü. Şöyle o zaman zehir büyüsünü alalım abi yanımıza. Güzel. Bir tane ne vardı? Ee, ejder ve duvar yıkıcı. Tamam. Şöyle ne yapıyoruz abicim? Bunu silelim. Bunu silelim. Bir ejder, bir de duvar yıkıcı demiştik. Gayet güzel. Bu şekilde devam. Hızlı bir şekilde şuradan e, rünümüzü kullansak mı? Rünümüzü almamışız. Rünümüz aha da burada. İksir rünü duruyor. Altınımız duruyor. Şöyle rünümüzü bir öncelikle bir parti kullanalım. Güzel. yirmi altı milyon. Hemen şuradan büyük kulesi var. Kaydır abi aşağıya doğru. Ee, belediye binası, top. Ne diyorsunuz? Şuradan sanki seken top artı bir tane büyük kulesi. Tamam, büyük kulesini ya da seken topu bas gitsin ya. Şuradan yapıştıracağım agalar. Hiç beklemeyeceğim. on bir milyon. Bir tane daha seken top. Güzel. Onu da basıyorum. Gayet iyi. En azından ganimetimi harcamış oldum. İksirle de basılabilecek birçok şey var. Şu an bir kara kışla fena olmazdı açıkçası. on dört milyon istiyor. Alabilir miyiz şuradan birazcık? yedi yüz bin alabildik. Peki şuradan bunu alsak bunu alamıyoruz. Başkent madalyamız yok. Problem değil bu arada. Şuradan da ilerlememiz devam ediyor. Güzel. Bu arada dostlarım ben on yedi milyonu hatta on sekiz milyonu vesaire kastım. Direkt üçlüye oynuyorum bu arada. Direkt oradaki kışlayı da basacağız. O da diyorum ki aradan bir çıkı versin. Kaydımız açık değil mi? Evet, bazen kaydı durduruyorum da fazla gigabyte yazmazsan arkadaşlar. Sonra editi zor oluyor. Hızlı bir şekilde şuradan eve geri dönelim. bir nokta iki milyon da buradan geldi. yedi yüz binimiz de var. Çok güzel. E, atölyenin fiyatı ve kara kışlanın fiyatı. Kara kışlayı direkt şöyle bassak e, fırın açılır. Fırını on gün şöyle bassam rünle, rünümüz var zaten, kullanmak zorundayım. Çünkü şurada da rünümüz var arkadaşlar. Bir görevimiz daha bitmiş. Güzel. Şöyle şu araştırmaları buna da ver. Şunu da alalım. Güzel. Şuradan iksir rünümüz var. O iksir rününü zaten her türlü yine kullanı yani kullandım zaten. Geldiği yerine koyacağım diyecektim. Yanlış oldu. Bir orada afalladım. Problem değil. Şuradan atölyede direkt basıyorum. O da aradan çıksın. Bir inşaatçımız kaldı. İksirle artık ne yapabilirim biliyor musunuz? Duvara basabilirim. Şöyle arkadaşlar. E, tekli tekli bir nokta altı milyon. Şöyle yukarı doğru tak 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 tak. on dört milyona yapıştır abicim. Şöyle duvarlarımızı gayet güzel. Hatta ve hatta şunu tekrardan kullanacağım şöyle dostlar. Gayet iyi. Şuradan devam. Hızlı bir şekilde iksirle olabildiğince on dokuz, yirmi, yirmi iki, yirmi dört, yirmi dört bir tane daha olsaydı mükemmel olacaktı. yirmi dört milyonda şöyle duvarlarımızı basalım. Gayet güzel. Burada dolu diyor. Uuu. Abi taşmış lan. Taşmış resmen. Şunu bas diyeceğim, basma dur. Ee, şunu bassam bir kere. Bunu bir basayım ya. Bunu olabildiğince basayım. Of, şeyim yok. Ee, mor cevherim yok. Ne yapacağız? Mor cevherden nasıl alabilirim?
Hmm, burada var mı? Burada da şunu al. Şunu al. Şunu da alayım. Abi mor cevherim yok ya. Şaka mısın? Vallahi bitir nasıl yapacağım bilmiyorum şu an. Mor cevherlerim bayağı birikmiş. Pardon, yıldız cevherlerim bayağı birikmiş. Heyecandan ne dediğimi ben de bilmiyorum. Nasıl yapacağız bilmiyorum. Bir şeyler yükseltmemiz lazım artık buralarda. Bu arada bir büyü bir de bir inşaatçı çekicimiz var. Onları kullanabilir miyiz? Büyü çekicini şu laboratuvarda e, kaydır kaydır. Ne basılabilir? Büyülerden en mantıklısı iki gün, bir gün, sekiz gün. Ya, bu tabii ki de yapıştır abi gitsin buna. Güzel. Başka bunu basabilirim ama öncelikle iksirimizi, aa biz doğruya bunu basacaktık. Neyse tamam. Şöyle şunu basıyorum. Savaş kitabını basmayacağım. Zaten iki gün süresi var. Hatta şunu da bir atayalım, daha da hızlı bitsin arkadaşlar. Çünkü daha büyük kitaplarımız gelecek. Daha buradan ürünlerimiz, cartlarımız, curtlarımız var. Bunları da alayım ya. Şöyle altın iksirleri vesaire. Başka var mı? Var mı var mı? Şunu da alabilirim. Başka da bir şey yok altın iksirden. Bu, bu, e, bu ikisini de aldım. Bu, bu dediğim yani kostümle e, bir taşla bağış. Bir taşla bağış artık etkisi kalmadı. E, etkisi kalmadı eskisi kadar arkadaşlar. E, inşaatçı kulübesi var. Ben bunu niye basmamışım? Bunu da yapıştır gitsin. Gayet güzel. Altı inşaatçımızın hepsini de burada çalıştırmış olduk arkadaşlar. Güzel. Şimdi baş bir diğer hesabıma da bakabilir miyim ya? Bir tek bu ana hesap kaldı. Bunda da hero'ları falan basıyordum. Durum ne bir bakayım tekrardan. Abi iki yüz on beş bin istiyor. üç yüz elli bin istiyor. Hmm. Var mı bir şey? Hiçbir şey yok. Ya şöyle bir ayaküstü bir saldırı yapayım dedim dostlar. Şöyle yüz kırk altı bine kadar kastık bayağı. Dedim acaba yapabilir miyim? Düşünüyorum yani yüz altmış bin. Yani bir tane olsa en azından hiç çoktan iyidir diyerekten çalıştırmak da istiyorum. Yani hiç yok. Bu arada hangi klandayız lan biz? Oha, yüz otuz üç milyon kasmış birisi. Burada daha bitmemiş bunlar. Belki laboratuvarda çalıştırırız bu vesileyle. Şöyle birazcık ganimet daha kastım dostlar. Şöyle yaklaşık iki yüz otuz sekiz küsür binciğimiz var. Şöyle hemen hızlı bir şekilde hemen bir laboratuvara tekrar bakın. İksirimiz yeterli değil. Evet. Önemli değil iksirimizin yeterli olup olmaması. üç buçuk milyon da şuradan gelmiş oldu. Minyon Prensi aslında basabilirim yetmiş ikinci seviyeye ya da kralı doksan yedi doksan sekiz olur mu? Olur mu? Olmaz. Burada da yok bir şey. Hmm. Kralı basaydım doksan sekize çok güzel olurdu ya. Neyse minyonu yapıştırıyorum aga. Gayet iyi. Bunu aradan çıkarmış oldum. Var mı lan basabileceğimiz bir şey? Yok, tamam. Büyü fabrikası var burada. Direkt onu da basıyorum. O da aradan çıksın boş duracağına. Ardından iksir deposu var. Bir tane de ona bassam ee, yapıştırılabilir. Onu da bastık. Güzel. Kaynağımızı dönüştürebiliriz aslında. yirmi birimizi. Hmm, iksire dönüştürsek iksirimiz kalmadı. Laboratuvar çalıştıracaktık lan sözde. Neyse çalışmasın. Kalsın böyle. Evlatlık muamelesi yapıyorum bu hesaba. Kalsın. Uğraşmıyorum. Tüm hesaplarına uğraştım. Çok uzun. Lan saatlerdir kayıttayım lan. O kadar iki, iki saattir falan kayıttayım herhalde arkadaşlar. Neyse. Bir sonraki bölümde görüşürüz. Saldırı yemişiz bir de. Ee, kendinize çok iyi bakın. Adios amigo diyorum. Bay bay.